Şu bahçedeki otlara bakın arkadaşlar, ne kadar büyümüşler. Şimdi çim biçme makinesiyle arkadaşlar otları temizleyeceğim. Şöyle arkadaşlar üstünden geçiyoruz. Tamam. Oh vallahi tertemiz olacak herhalde. Şöyle biraz elimizle de temizleyelim. Tamamdır, tertemiz oldu. Garaj tarafını temizlesem yeterli arkadaşlar. Arabalarım geçerken otları çarpmasın. Neyse arkadaşlar, şimdi bunu eve sürelim ve eve park edelim. Ha? O da kim öyle? Bu adam deli midir nedir ya? Ne yapıyor bu adam böyle? Hey dostum dur. Ne yapıyorsun sen?
Ha?
Senin niye yürüdükçe arkandan elmas blok çıkıyor?
Çünkü ben elmas adamım. Dokunduğum her yere elmas yapabiliyorum.
Elmas adamsın. Allah Allah. Bunlar bence gerçek elmas blok bile değildir. Şimdi evden kazma getireceğim arkadaşlar ve test edeceğim. Hiç onların gerçek elmas blok olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar.
İstersen dene.
Bir deneyelim bakalım. Aha, elmas blok olarak düşüyor. Craftlayalım arkadaşlar, bakalım ne gelecek. Oo, gerçek elmas bunlar. Vay be, adam gerçekten yürüdükçe elmas şey yapıyor. Ben böyle bunları kaza kaza zengin olurum.
İstersen sana daha iyi bir kazma verebilirim.
Vallahi mükemmel olur.
Al bakalım.
Oo, kazmaya bakın. Hayatımda ilk defa böyle bir kazma görüyorum. Bir de bunu da kıralım. Oo, bu çok hızlı. Abi bu bayağı hızlı kırıyormuş. Şuna bakın, bildiğiniz zengin oldum.
Ben dokunduğum her yeri, istediğim her yeri elmas yapabilirim.
Şöyle birazcık yürü abi. Şuraları elmas yapsana. Ha, şöyle gel, şöyle gel. Aynen aynen böyle gel. Ha, buraları da elmas yap. Tamam yeterli abi. Daha da fazla yapmana gerek yok.
Evin her yerini elmas yaptım. Bana dua et.
Dua ediyorum abi zaten. Bir tanesin sen vallahi. Allah seni bizden ırak etmesin inşallah. Allah sana sağlık sıhhat versin. Eksik olma, teşekkür ederiz. Oo, şu elmaslara bakın arkadaşlar. Kır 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 kır. Peki elmas adam, sen niye bu köye geldin? Niye bu köye gelmeyi tercih ettin? Nasıl düştü yolun buraya?
Benim bu köyde olmamın bir amacı var.
Nedenmiş söyle bakalım.
Yardıma ihtiyacım var.
Yardıma mı ihtiyacım var? Nasıl bir yardım?
Şu anda kötü adamlar benim peşimde.
Kötü adamlar senin peşinde. O zaman kötü adamlar buradan böyle gelecek.
Evet, onlardan sürekli kaçıyorum. Sen iyi birisine benziyorsun. Beni kurtarman lazım.
Merak etme elmas adam, kimse sana karışamaz ben buradayken. Ben bu köyün ağasıyım. Bana kafa tutmak yürek ister.
Bin yaşa kardeşim, adamsın.
O kötü adamların geleceği varsa göreceği de vardır. Sen merak etme, hiçbir şey yapamazlar.
Sanırım onu bulduk. Takip edin beni.
Geliyoruz efendim, arkanızdayız, geliyoruz.
İşte oradalar.
Ha? Olamaz, bunlar da kim?
Ellerinizi havaya kaldırın çabuk.
Ben bir şey yapmadım abi.
Olamaz, beni yakalayacaklar. Kurtar beni.
Şey, benim olayla bir alakam yok, ben gidiyorum.
Seni sonunda bulduk elmas adam. Bizden kaçamazsın.
Hayır.
Şey, benim tuvaletim geldi. Görüşürüz. Aa! Silahlı adamlar geldi. Silahlı adamlar geldi. Şimdi silahlarımı kuşanacağım ve onların işini bitireceğim. Hemen arkadaşlar alalım şu silahları, tamam. Gelin bakalım buraya. Kime ahkam kesiyorsunuz siz? Ha? Olamaz arkadaşlar. Elmas adamı kaçırmışlar. Geç kaldım. Elmas adamın arkasında bıraktığı izlerden onu nereye kaçırdıklarını bulabilirim. Bakın arkadaşlar, elmas adam böyle bir iz bırakmış. Böyle gitmiş. İz hala devam ediyor. Böyle geliyor, böyle geliyor. Buradan sonra sola dönmüşler. Buradan sonra sağa dönmüşler. Ha? Buldum sonunda sizi.
Uzaklaş, buraya giremezsin.
Buraya girmek yasak.
Siz öyle zannedin. Al bakalım.
Yakalayın şunu.
Al bakalım. Ferited ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Elmas adamı arkadaşlar buraya kaçırmışlar. Şimdi elmas adamı kurtarmaya gidiyorum. Şöyle yavaştan aşağı inelim.
Aa.
Aa, birisi uyuyor.
Aa, ne oldu?
Hey. Bu kapının şifresini çabuk bana söyleyeceksin, tamam mı?
elli beş yirmi iki.
elli beş yirmi iki, tamam. elli beş yirmi iki. O açıldı. Al bakalım. Al bakalım.
Aa!
O, siz de kimsiniz? Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ferit Tarih ölmez, bu savaş bitmez. Al bakalım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Eyvah, lazerlere bak. Bu lazerlere değmeden aşağı inmem lazım. Hadi bismillah. Buraya atlayacağım. Allah. Şimdi buraya atlıyorum arkadaşlar. Tamamdır. Tamamdır. Geçtim bu lazerleri. Buradaki parkuru geçeceğim. Parkurda çok noobumdur bu arada arkadaşlar. Hiç parkurda pro değilim. Umarım düşmem. Tamamdır. Geçtim burayı da. Açalım hemen şu kapıyı. Oha. Etrafta tuzaklar var. Buna basınca ne oluyor? Allah. Gizli diken tuzaklarıymış. Vallahi bilmiyordum. Böyle devam edelim. Burada dikenler var. Bunlardan nasıl geçeceğiz? Böyle çaprazlamasına Allah eninde sonunda batacakmış. Açıyoruz arkadaşlar kapıyı. Bismillah. Oğlum gene mi siz? Gelin bakalım buraya. Gelin, al sana. Al sana. İyi misin elmas adam?
Beni kurtaracağını biliyordum dostum. İyiyim iyiyim.
Ya kusura bakma, ben korkmam etmem falan dedim de adamlar şimdi silahlı gelince birazcık tırstım.
Olur öyle şeyler. En azından kurtardın.
Gel bakalım elmas adam, çıkıyoruz buradan, hadi gel bakalım. Burada bir kapı var arkadaşlar. Bu kapıdan mı çıkacağız? Aa evet, bu kapıdan çıkıyoruz. Gel elmas adam, beni takip et.
Sana mükemmel bir hediyem var.
Ne hediyesiymiş elmas adam, söyle bakalım.
Al bakalım.
Oo, bunlar da ne? Oo, elmas ağaçları. Ciddi olamazsın sen, baksanıza. Vay be.
Artık senin de bir elmas ağacın oldu.
Dur şuraya ekeceğim bir tane arkadaşlar. Durun şöyle ekelim. Tamam. Of abi süper duruyor. Dur bakayım kırayım arkadaşlar. Acaba kırdığında ne verecek? Çok merak ediyorum. Kırdım. Aha şöyle bir şey verdi.
O sana verdiği şeyi elmasa çevirebiliyorsun.
Fark ettim abi, aynen. Şöyle arkadaşlar etrafa ekelim. Buraya da bir tane ekeceğim. Aha süper oldu. Aslında çok güzel dekorasyon oldu ya. Şöyle de ekelim, tamam. En büyüğü bu ağaç oldu. Vay be. Şimdi arkadaşlar etraftaki elmas bloklarını kıracağım ve elmas bloklarını paraya çevirip kendime araba alacağım. Hemen arkadaşlar kıralım şöyle. Tamamdır, paraya çevirdim. Şimdi kendime çok güzel bir araba almaya gidiyorum arkadaşlar. Hayalimdeki arabayı alacağım bildiğiniz. Hayalimde hep bir araba vardı, onu almaya gidiyorum şimdi. Of, yeni arabam süper oldu. Kendime bir tane Ferrari aldım arkadaşlar. Bakın Ferrari. Hey elmas adam, yeni arabamı beğendin mi?
Oo, araban çok iyi. On numara araba valla. Keşke benim de olsa.
Elmas adam ne saçmalıyorsun? İki dakika şurada yürüsen şu arabadan on tane alırsın.
Neyse dostum, benim gitmem lazım.
Ne diyorsun elmas adam? Ne gitmesi? Daha yeni başladık yani. Daha yeni zengin olmaya başladık.
İşlerim var, o yüzden yolculuğa çıkmam lazım. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum.
Ciddi misin? Gidiyor musun?
Evet gidiyorum.
Hayır. Bak elmas adam, yani parasından değil sadece ama ben seni çok sevdim.
Ben de seni sevdim dostum ama yapabileceğim bir şey yok.
Ama elmas adam yolun açık olsun.
Sana son bir kez bir şey vereceğim.
Ne vereceksin merak ettim.
Yaklaş bana.
Yaklaşayım mı?
Yaklaş.
Tamam yaklaşıyorum, yaklaştım. Ne yaptın bana? Ne yaptın bana?
Artık sen de istediğin her yeri elmasa dönüştürebilirsin. Sana özel güç verdim.
Sen ciddi olamazsın.
Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
Dur bir bekle bekle, bunu nasıl eski haline döndürebiliriz? Aa, gitti arkadaşlar. Şuna bakın arkadaşlar, bende de özel güç var artık. Ne yapacağım ben bununla? Arkadaşlar her tarafı elmas yapıyorum. Doktu dokundum, her yer elmas oluyor. Şuna bakın arkadaşlar, yürüyorum elmas oluyor her yer. Artık benim de özel güçlerim oldu. Acaba arkadaşlar vermese miydi bu özel gücü bana? Kendimi çok garip hissediyorum çünkü.
Aşkım ne olmuş sana böyle?
Baba! Ee, o, eyvah. Örümcek kız ve örümcek beni gördü. Kaç abi kaç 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 kaç. Bir şey olmadı abi, bir şey olmadı. Bakın havada gidiyorum ya. Ne oldu bana böyle arkadaşlar? Ne oldu bize böyle? Baksanıza havada arkadaşlar gidiyorum. Hiç böyle bir özel güç mü olur ya? Tamam hadi milyarder olduk da yani böyle de olmaz yani arkadaşlar. Bu ne böyle? Ben en iyisi Tarık'a gidip arkadaşlar Tarık'tan yardım isteyeceğim. Tarık'ın beni eski haline geri döndürmesi lazım. Yoksa ben böyle çıldırırım, kafayı yerim. Resmen para var, huzur yok. Tarık, Tarık kapıyı aç. Kaçmazsan kapıyı kırarım.
Ha? Ne oluyor oğlum?
Tarık bana yardım et.
Ha? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Tarık istediğim yere elmas blok yapabiliyorum. Beni eski halime geri çevirmen lazım. Elmas blok adam oldum.
Tamam dur, bende buna özel bir iksir var, bekle.
Tarık yardım etmen lazım ya. Of bu ne böyle arkadaşlar ya. Her yerim elmas blok oldu. Yeter artık ya. Varlık içinde yokluk çekiyorum.
Bekle burada, iksiri getirip geliyorum. Şuna bakın arkadaşlar, evimin haline bakın. Çöplük oldu evim. Elmas blok çöplüğü oldu. İksir buradaydı. Tamamdır, gel bakalım buraya Ferited. Senin ilacın bende.
İşe yarayacağından emin misin?
Ben bu işe yıllarımı verdim. Al bakalım.
Oha vallahi düzeldim Tarık. Sen adamsın.
Şimdi evimi temizle.
Tamam temizliyorum. Bu arada arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bu videoda çok garip şeyler yaşandı. Elmas adamla tanıştık arkadaşlar. Köyümüzün her tarafı elmas oldu. Şimdi bu elmas bloklarını temizlemekle uğraşacağım. Sağda ve sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağa sola giden çıkan videoya. Lütfen tıklayın beni arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.